Dostlar hepinize merhaba. Bugün bir muhabbet kuşu videosu ile birlikteyiz. Muhabbet kuşlarıma yeni yuvalık aldım arkadaşlar. Bu videoda size bunları göstermek istiyorum. Bakın böyle gördüğünüz gibi suntadan yapılmış büyük, geniş bir yuvalık. Hatta bu yuvalıklarda sultan papağanı bile yetiştirilebilir, üretimi yapılabilir arkadaşlar. Oldukça geniş, büyük. Şurasından açıyoruz. İçinde böyle uzun bir folluğu var. Bu şekilde. Bu follukların daha kısa olan, böyle yuvalığın yarısına kadar gelen uzunlukta olan tipleri de var. Onlar da vardı ama ben bu uzunlarıyla bunları değiştirdim. Böyle bütün yuvanın tabanı kaplaması bence daha iyi arkadaşlar. Çünkü yavrular biraz daha büyüdüğünde ya da işte dişi kuluçkada yatarken erkek de gelip onun yanında o geride kalan alanda rahat rahat serbestçe vakit geçirebilirler. Şu diğerini de göstereyim. Bu da aynı. Bunda da böyle uzun bir folluk var. İçine follukların böyle gördüğünüz gibi az miktarda talaşla serpiştirdim arkadaşlar. Muhabbet kuşları kuluçka aşamasında bu talaşları daha çok dağıtıyorlar ama bazen yuvanın bu girişinden dışarı atıyorlar. Bazılarını bu folluğun kenarındaki boşluklara falan atıyorlar ama böyle bir miktar talaş olması iyidir. Buradan kapatalım yine. Bu giriş kısımlarını dikkatinizi çekmiştir. Bunlar kavanoz kapağından yaptım ben. Buralar normal açıklık yapılmıştı. Ama oraları muhabbet kuşları, özellikle dişiler, üstteki dişi çift çok daha fazla kemiriyor. O nedenle böyle kavanoz kapaklarından giriş yaptım. Çok da iyi oldu. Bunları kemiremezler. Dostlar ben daha önce bu yuvalıklardan kullanıyordum. Bakın gördüğünüz gibi bunlar böyle küçük dar yuvalıklar. Ama bunların içinde de çok yavru aldım ben.
Kafeslerin bulunduğu mekan biraz dar olduğu için bir dönem onları kullanmak durumunda kaldım. Şimdi yeni bir düzenleme yaptığım için bu büyük yuvalıklara yer açılabildi. O nedenle şimdi artık bunları rahat rahat kullanabiliriz. Şöyle uçuralım. Şu dişi kuş da burada beyaz olan dişi arkadaşlar. Beyaz benekli olan. Bunda bu aralar yumurta olabilir. O nedenle uçurdum şimdi bu kuşları böyle yemlikten. Bakın şöyle biraz dikkatli bakarsanız yavaş yavaş böyle kanatlarını düşürmeye başladı. Son birkaç gündür bunların çiftleşiklerini de görüyorum. Özellikle sabahları. Dişi kuş son günlerde yuvaya da girip çıkmaya başladı. Yuvalık yeni olmasına rağmen içine giriyor, biraz vakit de geçiriyor. Bunlar hep yumurta gelebileceğinin belirtileri. Normalde eski alışkın olduğu yuvalığa bile bu dişi girmiyordu. Önceki videoların birinde söylemiştim. Hatırlayanlar olur belki. Bu dişi uzun süredir, yani geçen seneden beri hiç yavru yapmadı. Bir defa bir yavru büyüttü. Ondan sonra adeta yumurtadan kesilmiş gibi hiçbir daha o faaliyete girmedi. Ama bu aralar yeniden bakalım bir eşleşme durumları var. İnşallah şöyle bir hafta içinde falan ilk yumurtasının gelmesini bekliyorum. Daha önce çıkan yavru çok güzel olmuştu. Bir tane sarı bir yavru olmuştu. Aynı bu erkek gibi. Ona hatta elimde kendim bakıyorum. Bize de bayağı bir alıştı. Yine olursa güzel yavru verir bu çift. Evet dostlar, yeni yuvalıklarımız bu şekilde. Bu da diğer çiftimiz. Bakalım bunlarda da bir faaliyet olabilir. İşaretler onu gösteriyor. Bu yuvalıklarda daha geniş, daha rahat bir üretim olacak. Görüşmek üzere.